Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yaptığımız matematiksel çalışmalara hep birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Noel tatili Avrupa'da ve dünyada bitiyor, Amerika'da. Ve akabinde piyasalar açılacak, borsalar açılacak ve borsaların vereceği tepkiler önemli. Gece itibariyle Asya borsalarından başlayacağız arkadaşlar ve akabinde sabaha doğru piyasalar yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Şimdi burada önemli olan bazı detaylar var. BTC'nin ilk etapta piyasaya nasıl bir tepki vereceği ile ilgili genel bir bilgi açısından değerlendirdiğimiz zaman şu an için özellikle Avrupa'da ve Amerika'da en sonki Covid varyantının etkisi biraz daha artmış durumda. Bundan dolayı vakalarda bir artış söz konusu. Piyasalar açılırken arkadaşlar dünyada zaten var olan problemler hala devam ediyor. Hala bir problemin bittiği söz konusu değil. Omikron varyantının Avrupa'da ve Amerika'daki etkinliği artıyor maalesef. Bunda piyasalara bana göre önümüzdeki dönemlerde bir etkisi yine olacaktır. Çünkü yavaş yavaş piyasa bunu yavaş yavaş fiyatlayabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bitcoin açısından da değerlendirdiğimiz zaman yani dünyada birçok haber akışı söz konusu. Dünya genel ekonomik problemleri zaten var. Türev piyasalar içerisinde zaten problemler söz konusu. Zaten bunlar var olan sorunlardı. Bu beklentiler doğrultusunda arkadaşlar hareketlilikler devam ediyor. Ve BTC yarın güne başlayacak. Özellikle BTC'de bazı şeylere biraz dikkat etmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar birçok olay var aslında ama benim için öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Özellikle Bitcoin takip edeceksek şu görmüş olduğunuz bölgenin bizler için kale olduğunu unutmamak gerekiyor. 46.000 bölgesinin 46.000 bölgesi altında bir kapanış gelirse dikkatli olmak gerekiyor. Bakın bu en önemli detaylardan. Günlük bazda da arkadaşlar özellikle çok mail geliyor bunlarla ilgili son dönemlerde. Evet, burada ben de bir omuz baş omuz formasyonu görüyorum arkadaşlar. Bana göre şimdi birçok arkadaşa göre şuralarda falan omuz oluşabilir gibi bir izlenim söz konusu ama şurada da şu an için küçük de olsa bir omuz söz konusu. Yani bu net bir şekilde görülebiliyor. Ama bu şu an için bizi nasıl etkileyecek derseniz burada yapılacak tek şey vardır arkadaşlar. Trend çizgisini çekersiniz. Eğer bir formasyon çalışacaksa kırılım bölgesi önemlidir ki burası da zaten arkadaşlar hemen aşağıda kırılım bölgesi neresi? 45.000 bölgesi. Demek ki biz neye dikkat edeceğiz? 45.000 bölgesi altındaki kapanışlara bu saatten sonra çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer o bölgelerde bir alan kırılım gelirse çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu formasyonlar evet tepe bölgesinde gelmesi tehlikelidir, tamam. Ama bu trend devam olarak da çalışabilir arkadaşlar. Kesinlikle illaki formasyon oluştu diye çalışacak diye bir kaydı söz konusu olmaz. Yani hiçbir formasyonda %100 bir çalışma olamaz arkadaşlar. Bunu bilmek gerekiyor. Burada yapılabilecek tek şey vardır. Belli destek ve dirençler doğrultusunda takip edilmesidir piyasanın. Şu anda BTC ile birlikte Piyasada gelgitler yaşanıyor. Altcoin'lerde bir miktar kıpırdanma söz konusu. Burada da BTC'nin arkadaşlar kıpırdanmasıyla alakalı bir durum. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Dominans açısından değerlendirdiğimiz zaman hala bu bölgeler arasında yani %41.21 bölgesinin üstüne çıkmadığı sürece özellikle ilk etapta altcoin'lerde büyük bir çöküş beklenmez zaten. Bunu da iyi bilinmesi gerekiyor. Bitcoin'de günlük bazda da arkadaşlar bakın 45.700 bölgesi daha önce de sizlere belirtmiş olduğum gibi yani şurada görmüş olduğumuz alanlara geldi, denedi, denedi, denedi. Ama akabinde arkadaşlar aşağı yönlü bir kırılım olmadı. Bu iğne bölgenin altı normal şartlarda özellikle 2021 yılındaki hareketlerini tespit ettiğimiz zaman doğru alım bölgeleri olarak belirlemiş olduğumuz bölgeler ama bu fiyat buradan da yukarı gidebileceği için dikkatli olmak gerekiyor. Bu saatten sonra yapılabilecek en önemli şey, tekrar tekrar özellikle bu cümleyi kurmak istiyorum. 45.000 bölgesi altı kapanışlar stop olmak kaydıyla BTC takip edilmesi gerekiyor. Yani şu an için baktığımız zaman olması gereken olaylardan birisi bu. Çünkü dip bölgelerine gelmiş denemiş, tekrardan tepe bölgesine gitmek isteyebilir. Bu açıdan 4 saatliklere de baktığımız zaman bölgelerde hala gelgitler devam ediyor. Yani yapabilecek tek şey, tekrar belirtmek gerekirse 45.000 altı kapanışlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü alan altı bir kapanış gerçekten çok büyük bir düşüşü akabinde getirebilir. Bu bizim için şu an için en önemli olan detaylardan birisi. YFI Coin ile başlayacağım arkadaşlar. Özellikle YFI Coin'i sizlere paylaşırken hemen yeni yılda bir paylaşımda bulunmuştum ve tek paylaştığım bir coin'di. Özellikle bir formasyon olduğunu ve formasyon hedef bölgelerini belirlemiştim. Akabinde hareketlilik geldi, gerçekten güzeldi. Yani BTC'nin geri çekilmesine rağmen güçlü kalmayı başarabildi ve yukarı yönlü tekrardan bir hareketlilik gerçekleştirdi. Zaten kırmızı bölge altı kapanışlar stoplu ama o bölgelere sadece küçük bir iğneleme geldi ve akabinde tekrardan hareket yukarı yönlü devam etti. Ve sizlere yapmış olduğum paylaşımdan sonra arkadaşlar yaklaşık %19.80'lik %20'lere varan hareketlilik geldi ki bu gerçekten kısa süre içerisinde güzel bir hareketlilikti. Dün özellikle tekrardan uyarıda bulundum ve katıl butonunun dışında sizlere de normalde YouTube'da özellikle abone olup zil butonunu açın dememin en büyük sebeplerinden birisi. Ben videolar dışında bazen paylaşımlar da yapıyorum. Örneğin CVV'yi de paylaştım. Bir çanak kulp formasyonu vardı. Hatta formasyonu kırmıştı ama üstüne geçemedi. Üzerinde bağımsız kapanışlar gelmediği için tekrar aşağı yönlü baskılandığı için bunu tekrardan paylaşmıştım. Bu da bir örnek işte. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu alana geldiği zaman özellikle dikkatimi çektiği için tekniksel açıdan bakın gerçekten gelgitlerin çok yaşandığı bölge olduğu için bu bölgelerden sat gelebilirdi ve geldi de. Şu an için bölgeyi tekrar geçmeye çalışıyor ama burada 39.108 bölgesinin karakteristik bir bölge olduğunu unutmamak gerekiyor. Eğer alan kırılırsa kademeli bir şekilde istiyorsanız sizler de takip devam edebilirsiniz. SXP cephesine geleceğim hemen. Özellikle günlük bazlı gelmek istiyorum. SXP'de arkadaşlar özellikle haber sonrasında takip ettiğimiz bir coin'di. Özellikle iki bölgesi önemliydi. Bunu günler öncesinden sizlere zaten bahsetmiştim.
Ve burada özellikle 4 saatlik bazda değerlendirdiğimiz zaman bakın şuradaki alan kırıldıktan sonra kademeli bir şekilde diğer dirençlere doğru güzel bir hareketlilik geldi. Ve gerçekten bunu da güzel bir şekilde yakaladık. Biz hala katıl butonundaki arkadaşları çok dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Akabinde şu an için aşağı yönlü bir kırılım geldi. Neden? 2.34 bölgesi bakın bizim için kilitti. Özellikle bu bölgelere geldiği zaman uyarıda bulunduğum bir coin'di ve aşağı yönlü hareketini başlattı. Eğer 2.34 bölgesi geçilirse önemlidir. Şu an için günlükte İndikatör direnç kırılımı kırılmış ve retest gerçekleştiriyor ama logaritmik ölçekte bakın lineer ölçekte değerlendirdiğimiz zaman hemen sizlere şurada göstereyim. Şu görmüş olduğumuz bölgenin kırılıp retest edildiğini görüyoruz. Ama logaritmik ölçekte bu bölgenin hala kırılmadığını görüyoruz arkadaşlar. Günlük ölçekte de yapılan yatırımlarda özellikle logaritmik ölçekler önemlidir. Bunu da belirtmek gerekiyor. Şu an için düşen trendin tam tepesinde, yani burada tekrardan 2.34, 2.35 bölgeleri bizler için önemli kareler. Bunları da tekrardan sizlere paylaşmak istedim. DOT'a geleceğim. DOT hala haftalıkta da günlükte de gerçekten güçlü coinlerden birisi. Özellikle haftalıkta şu görmüş olduğumuz bölgelere 24 bölgelerine bir destek açılmıştı ve akabinde hala hareketlerine devam ediyor. Bu önemli. Günlük bazda da hala özellikle kırmızı alandan sonra sizlere de paylaştığım bir coin'di. Önemliydi ve hareketliliğine hala devam ettiren coinler arasında. Ben özellikle XLM'e gelmek istiyorum. Neden XLM derseniz arkadaşlar bakın XLM'i sizlere özellikle haftalık bazda paylaşmak istiyorum. Haftalık bazda arkadaşlar bakın logaritmik ölçekte şu görmüş olduğumuz iğnelemeyi kayla almadan logaritmik ölçekte arkadaşlar iğnelemeleri dikkat almadan biraz çizgisel grafik açısından değerlendirdim. Şimdi buraya baktığımız zaman burada da haftalıkta bir top oluşumu tamamen oluşmuş. Neredeyse şu bölgelerde kırılıma, hatta kırılım gelmiş ama haftalıkta tekrar bakın önemli bir detay. Alan üzerine çıkmışız ve şu an için retest gerçekleştiriyoruz turuncu bölge üzerinde. Bu gerçekten önemli. Ve eğer bu alan üzerinde kalmayı başarabilirse arkadaşlar haftalıkta tekrardan ilk etapta kendisini 0.34, 61, 0.35 bölgelerine ve o bölgelere de geçerse kademeli olarak tekrardan diğer alanlara doğru bir hareketlilik gerçekleştirebilir. Bu açıdan özellikle de XLM'i takip ediyorken dikkat etmek gerekiyor. Günlük bazda da değerlendirme yaptığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanda iğneli bölgelerle birlikte bir değerlendirme yaptığımız zaman günlükte bir kırılım gelebilir. Bu açıdan önemli. Bakın hemen bu trendi kaldırmak istiyorum. Daha önce de bakın kırılım gelmişti ama retest alan altında gerçekleşmişti. Şu an için tekrardan bir kırılım gelmeye çalışılıyor. Ve burada özellikle şu görmüş olduğumuz son mum gerçekten önemlidir günlükte. Burada 0.27 bölgesi altı kapanışlar yeni stop bölgesi olarak istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz. XLM arkadaşlar. Buradan hemen Waves'e gelmek istiyorum. Waves'i daha önce de sizlere paylaşmıştım. İkili dip olayından dolayı ve özellikle de yeşil alana geldiği zaman tepki almıştım. Günlükte bu bölgelerde gerçekten özellikle bir trend dönüşümü açısından önemli bir destek alanı açılmıştı ve akabinde hareketine başladı. Zaten şurada bir destek açılıyorsa hedef bölgesi 15.79 bölgesi, bu açıdan önemli. Kademeli bir şekilde özellikle 15.24 bölgesi de bugün geçilirse o bölge altındaki kapanışlar stop olmak kaydıyla özellikle Waves bu bölgelerden sonra takip edilebilir. Litecoin'i özellikle ama özellikle tekrar paylaşmak istiyorum bakın.
Litecoin'de 3. düşen mumdan sonra 4. ara mumunu tamamlamış durumda. Genellikle 4. mumla veya 4. mum tamamlanırken yukarıya yönlü veya aşağı yönlü bir hareket gelecekse bu saatten sonra gelir. Bu yüzden Litecoin dikkat ediyorsak 143 bölgesi altı kapanışlar stop olma kaydıyla takip edilmesi gereken coinlerden birisi. Bana göre bu süreçte biraz daha dikkatli takip edilmesi gereken coinlerden birisi olarak karşımda duruyor. Bitcoin Cash son dönemlerde yakın takibimi aldım tekrardan coinlerden birisi. Hala istediğim hareketler gelmiş durumda değil ama kırmızı bölgeden gerçekten önemli alanlardan geri çekilmeler yaşadı. BTC yükselmiş olsa bile özellikle BTC ile beraber daha önce belli korelasyonlarla yükseliş gerçekleştiren coinlerden birisiydi. Ama düşüşünü çok daha sert gerçekleştirdi. Şu an için tekrardan kırmızı alanlar iğnelense bile tekrardan turuncu alan üzerinde ve akabinde şu görmüş olduğumuz haftalıkta destek bölgesi 420 bölgesinin üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer alan üzerinde kalmaya başarabilirse tekrardan yukarı yönlü yeniden hamle gerçekleştirebilir. Şimdi zile geleceğim. Zile neden geleceğim? Hemen şimdi buradan lineer ölçeğe geçmek istiyorum. Lineer ölçekte arkadaşlar bakın zil açısından şu görmüş olduğumuz siyah destek bölgesi yani 0.75 bölgesi gerçekten önemli. Bu alan kırıldı ve yutan bir mum, yani dönüşten sonra özellikle düşüşten sonra yutan bir boğa mumuyla bir kapanış geldi ve retest gerçekleştiriyor. Akabinde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Bu yüzden 0.0756 kapanışlar stop olma kaydıyla dikkatli takip edilmesi gereken coinler arasında yer alıyor. DASH'a gelelim arkadaşlar. DASH'ta da belli oranlarda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada yükselen bir trend söz konusu aslında. Bakın şu görmüş olduğumuz bölgede. Bu yükselen trend özellikle haftalıkta şu görmüş olduğumuz alana destek açılmıştı. Yutan bir mum geldi ve akabinde yukarı yönlü bir istek şu an için söz konusu. Burada da önemli olan 146.947 bölgesinin ilk etapta geçilebilmesi. Eğer bu alan geçilebilirse yukarı yönlü yeniden atak gerçekleştirir. EOS açısından haftalık bazda baktığımız zaman şu görmüş olduğumuz desteğin altında kaldı maalesef. Dördüncü mumunu o da neredeyse tamamlıyor. Beşinci muma geçecek. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Günlük bazda özellikle değerlendirme yaptığımız zaman da şuradaki Fibonacci ortalaması 3.33 bölgesi yukarı yönlü kırılırsa tekrardan EOS'ta da yeniden hareketlilikler gelebilir. Bu süreçte büyük coinlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle piyasalar açıldıktan sonra. Çünkü ani hareketlerin görebileceğimiz coinler olabilir. Dominansın etkisiyle ve BTC bir miktar bölgelerde güçlü kalabilirse bu açıdan bana göre dikkatle takip edilmesi gereken coinler arasında duruyorlar. Bitcoin görmüş olduğunuz gibi bir miktar daha bir toparlanma gösteriyor. Günlük bazda özellikle 4660 bölgesi altına bir kapanış gerçekleştirdi. Bu yüzden yarınki açılıştan sonra sert tepki alımları gelebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. NIO'ya da geçmek istiyorum. Neden NIO? Kırmızı alan gerçekten bakın NIO'da yani gerçekten çok iyi çalıştı, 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 çalıştı ve yine çalıştı. Ve buradan haftalığa geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın yutan bir mum tekrar retest ve akabinde hareket etmesi beklenir. Eğer 25 bölgesi üzerinde haftalık kapanış gelirse bu yüzden artık bu saatten sonra NIO'da da belli oranlarda kıpırdanmalar gelebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Vereceğim. Doge'de gerçekten çok önemli bir desteğe geldik 0.16 bölgesine ve buraya bir destek açıldı haftalıkta. Günlükte bu bölgeler içerisindeki gelgitlerimiz devam ediyor. Burada önemli olan 0.1680 bölgesi altındaki bağımsız kapanışın gelmesi. Bakın defalarca denendi ama hiçbir bağımsız kapanış gelmedi. Bence o bölge altı bağımsız kapanışlara dikkat ederek istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. Birçok coin'de birçok hareketlilik söz konusu olabilir arkadaşlar. VET'e de geleceğim. Çünkü VET'i de paylaşmak istiyorum. Bakın VET'te de arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanlarda özellikle daha önce de bunu sizlere paylaştım. Şu görmüş olduğunuz yutan bir mum gelmişti. Tekrardan bir retest gerçekleştiriyor. Burada önemli olan kırmızı alan üzerinde kalıcı olabilmesi. Kırmızı alan üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü yeniden istek doğabilir ama burada yeşil bölgede kırılırsa ki 0.01 bölgesi bana göre burada tam sayı olması açısından da çok önemlidir VET için. Eğer o alan geçirirse yukarı yönlü yeniden sert tepkiler gelebilir. Yarına bence biraz dikkat etmek gerekiyor. Sert tepkilerin olabileceği bir gün olabilir. Bu açıdan çok dikkatli olmakta fayda var bana göre. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.